Bu benim hatıra defterim. Bu kalemim. Bu da el yazım. El yazım güzeldir. Ama ne yazık ki alın yazım kötü yazılmış. İnanmazsanız size kötü yazılmış alın yazımı gösterebilirim. İşte bu aynada görmüş olduğunuz benim. Bu arkamdaki de programımızın kameramanı Sedat. Zengin bir köşkte yaşıyordu. Annem köşkün şoförü olan babam Behzat'la evliydi. Babam yaşlıydı ve ayağı çukurdaydı. İşte, işte babamı görüyorsunuz yaşlı. İşte bu da, bu da çukurda olan ayağı.
Sakın bana yan yan bakma, ruhuma hicran katma. Sakın bana yan yan bakma, ruhuma hicran...
Kendine biraz çeki düzen ver. Bu köşke hiç yakışmıyorsun.
Annem babamdan gençti, güzeldi ve yürek hoplatırdı. Bu yüreğe hoplayan da köşkün sahibi Murtaza Bey.
Benden uzak kaçma.
Anneme Allah bütün güzellikleri bir arada vermiş. Bak sen tesadüfe, annemin sesi de güzel. Tıpkı Amerikan müzikallerindeki gibi.
Hadi bakalım Çağlayan, oku bir tane.
Burada olmaz.
Peki nerede?
Banyoda.
Dediğim gibi babam Murtaza Bey'in şoförüydü. Murtaza Bey'le birlikte o fabrika senin, bu fabrika benim. Hayır, hayır, bütün fabrikalar Murtaza Bey'in gezer dururlardı. Murtaza Bey musikiyi çok sevdiği için babama hep okuturdu. Babam Behzat sesi güzel, adını bu yüzden almış.
Hadi oku bakalım.
Baş üstüne beyim.
Bu ne sevgi ah, bu ne ızdırap, zavallı kalbim ne kadar harap. Nasibim olsun bir yudum şarap, sonda içeyim yarın elinden.
Nasibim olsun bir yudum şarap, sunda içeyim yarın elinden.
Şarkının coşkusuna kapılan babam, direksiyonu bırakıp mizansen de yapmak isteyince bir kaza geçirirler. Babam sesini kaybeder. Murtaza Bey de bacaklarını. Murtaza Bey çok iyi yürekli olduğu için babamı kovmadı. Babam önceleri Murtaza Bey'in Chevrolet'sini sürerdi, şimdi de felç arabasını sürüyor. Dört tekerden iki tekere düştü sizin anlayacağınız. Bir inanışa göre o yıllarda sesin banyoda daha güzel çıktığı düşünülürdü. Yankılandığı için olsa gerek. O yıllarda teknoloji bu kadar ilerlememiş. D V D, V C D, C D, e yok böyle bir şey. Ses kayıt stüdyosu, klip de yok. Olsaydı annem de arkasına bir koreografi yaptırırdı. Yoksa böyle kuru kuru söyler miydi?
Beyefendi, ah, lütfen çekilin. Evli bir kadını dikizlemek size yakışmıyor. Ne kadar güzel bir kadın, üstelik dekolte. Ama hiç şansı yok. Öyle bir devirde yaşıyoruz ki ne telenovela ne paparazi, hiçbir şey yok. Olsaydı hemen şöhret olur, düzeyli bir beraberlik yaşardı. Evet, ben kocasıyım ama ilişki düzeyli olduktan sonra niye kızayım ki?
Ben evli bir kadınım. Bir ayağı çukurda bile olsa bir kocam var.
Benim de fabrikalarım, köşklerim, yalılarım var. Her şeye sahibim.
Ama sana sahip olamadıktan sonra hayatımın ne önemi var?
Bu kadın Murtaza Bey'in annesi. Kendisi sevimli bir hayalet. Çocuğunu istediği biriyle evlendiremediği için öldüğü halde köşkü terk edemiyor. Murtaza Bey'in babası Lütfullah Bey. İşte bu duvardaki resim çerçevesinde asılı duran o. Çerçeve sabit fakat babası yerinde duramıyor. Karısı Kevser'in hayaleti ne zaman ortaya çıksa adam yerinde duramıyor. Çok kıskanırmış karısını. Şimdi size bir flashback yapayım da durumu kendi gözlerinizle görün. İşte bu Kevser Hanım, ayna önünde saçlarını tarıyor. O zaman sağ, henüz hayalet olmamış. Ne güzel bir kadın değil mi? Yo, öyle demeyin. Çok eskiden güzel kadınlar böyle olurdu. Neden diyecek olursanız, o zamanlar estetik cerrahi henüz yok. Onur Erol henüz doğmamış.
Kevser, seni başındaki taraktan, oturduğun koltuktan, aynadaki görüntünden, belindeki kemerden bile kıskanırım. Seni her şeyden kıskanıyorum. Uçan kuştan bile.
Ah, kuşun gözlerini oymuşsun.
Evet, seni görmesin diye.
Hayvan oraya buraya çarpıyor. Ah, ne yapıyorsun Lütfullah?
Aynadan sana bakıyor.
Ama o benim.
Olsun. Sana benden başka kimse bakamaz.
Ah!
Murtaza Bey, Size söylemedim.
Efendim?
Hikayeyi anlatıyorum. Murtaza Bey babasını küçük yaşta kaybetti. Babası patlayan bir mayınla acı bir şekilde can verdi. Mayın savaş alanında değil, evde patladı. Çünkü Lütfullah Bey karısını kıskandığı için eve kimse girmesin diye yalnız kendisinin yerini bildiği mayınlar döşemişti. Geceleri sık sık tuvalete kalkardı. Evet, çişi bir kere gelirdi ama o prostatlı olduğu için bir çişi üç kere de yapardı. O gece, yalan olmasın, ikinci kalkışımı, üçüncü kalkışı mıydı ne? Uyku sersemliğiyle mayına bastı. Ve odanın ortasında can verdi. Şimdi gördüğümüz gibi bu çerçevenin içinde yaşıyor. Annem bir gün odasında yatıyordu. Murtaza Bey'in hain emellerini bildiği için odasını kilitlemeden yatmazdı. Murtaza Bey hayalet annesine kilitli kapıyı açtırıyor ve annem de kadını görüyor. Ama sevimli hayalettir diye ses çıkarmıyor. Meğerse Murtaza Bey felç de değilmiş, öyle davranırmış.
Çağlayan, buraya gel. Evin küçük beyi Murtaza seni kirletmiş öyle mi?
Kimden duydun Behzat?
Kuşlar söyledi.
Doğrudur.
Beni çok küçük düşürdün Çağla'ya.
Hayır Behzat, sen zaten ufak tefeksindir.
Beni çok küçük düşürdün, çok.
Ee, Behzat, açıklayabilirim.
Kendimi aşağılanmış, küçülmüş hissediyorum. Bu şartlar altında yaşayamam, elveda.
Behzat! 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 Ay Behzat!
Annem hemen bardağa parmağını sokmuş. Ama küçücük babamı buluncaya kadar babam erimiş gitmiş ve annem bana hamile kalmış. Babam da ne yazık ki Murtaza Bey. Hatıralarımın birinci bölümünü bu heyecanlı satırlarda kıllık olsun diye değil, reyting olsun diye kesiyorum. Haftaya devam edecek. Tabii ki olacak o kadar televizyonunda.
Yarın elinden nasibim olsun bir yudum şarap sunda içeyim yarın elinden.